1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Arkadaşlar, benim adım Çağatay. Bugün sizlerle ne yapacağız? Top 10 Redstone icatları adlı bir video çekmiştim ve onların daha kolay şeklini göstereceğim size. Şimdi en basitinden nerede o? Şimdi otomatik Nether yapınız, gördüğünüz gibi şuna basıyoruz ve otomatik Nether, bunu da bastığımızda kapanıyor arkadaşlar. Şimdi ben size bunun daha kolayını göstereceğim. Arka tarafına lütfen bir bakın. Adamların bunu yaptığını. Yani ben üşenirim şahsen ve sizin için daha kolayını yaptım arkadaşlar. Yani neredeyse hiç uğraşmadan yapabileceğiniz bir de bu Iron Man zırh giydiricisi versiyon 2 gibi bir şey. Zırh falan giydiriyor. Aslında bunun da bir yanlış tarafı var. Şu üsttekinin dispenser değil de yani bırakıcı olması gerekiyor ve bu da hani adamlar bayağı uğraşmış ve benim Iron Man zırh giydiricisi videom vardı ve bunlardan daha kolay bir şekilde yapılmıştı. Şimdi onlara geçeceğiz. Şimdi onlar var. Bunlara iyice bakın arkadaşlar bence. Çünkü hani gördüğünüz zaman aferin be falan diyebilirsiniz. Şimdi göstereceğim size. Şimdi bak. Otomatik nedir? Tabii ben süslemedim, püslemedim. Böyle kolay bir şekilde yaptım. Hop buna basıyoruz. Bu. Hop buna basıyoruz. Kapanıyor. Dur basamadım. Ha, kapanıyor arkadaşlar. Dur tekrar açtım suyu. Kapansın su. Hop basıyoruz. Ha, kapandı. Şimdi bunu, oradaki gördüğünüz arkadaşlar otomatik nedir yapımcısını. Burada çok kolay bir şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde yapımını yaptım. Sizlerle arkadaşlar çok güzel. Yani bence daha bunu yapmak daha mantıklı. Şimdi ikinci şeyimize geçiyoruz. Bunu öylesine yaptım. Bunu bir sandığa falan bağlayıp mesela ne kızartılacak ne kızartması. Hani kızartılacak falan bir şey olduğu zaman sandıktan mesela dropper sayesinde mesela diyelim sandığımızda bu var. Tabi bizim haberimiz yok. Bunu dropperlardan bağlıyoruz. Mesela diyelim bunu alıyor adam. Ya şuradan mesela böyle bırak. Ve öbür sandığa da işte lavları falan koyuyorsunuz. Ve bu şekilde burada bir şeyler pişiyormuş. Gördüğünüz gibi o oradan aktırıyor. Şunları alalım. Ve buradan hani yanarak sandığa falan yollayabilirsiniz. Şimdi bu. Ve bunu gösterecektim. Bu orada acayip uğraşmışlar. Zaten ben bunu daha önce yaptığım için hiç uğraşmadan yaptım. Bu şekilde kolayca yaptım. Ve arkadaşlar nasıl yapıldığına bakmak için istiyorsanız videoyu durdurup nasıl yapıldığına falan bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Hop buradan aşağı doğru bir çukur. Hop buradan buna. Yani daha kolay bir şekilde yaptım. Yani bence daha mantıklı bunu yapmak. Ve bu da çalışıyor %100 yani. Bu gördüğünüz gibi dropper falan var. Hatta size çalıştığımda göstereyim. Şimdi dur. Hop. Ne, buraya şey değil. Buraya bu. Zaten bunları yapması kolay. Hop.
Ve hop. Dur, pardon, hop. Neden olmadı? Şuna gelsen oğlum buraya. Heh, geldim. Ve buna ok. Buna da kılıç. Kılıcım yok. Onun yerine bir et koyayım. Aslında buraya kılıç koyulması gerekiyordu. Şimdi hop. Gördüğünüz gibi her şey oldu. Ve arkadaşlar nedense hani bunu engelleyebilirsiniz de ben engellemedim. Nasıl mesela nasıl engelleyebilirsiniz? Şimdi bazıları aşağı tarafa doğru gidiyor. Bunu da şu şekilde yaparak. Şimdi bunlar buradan kaçamayacak. Şimdi nasıl kaçamayacak diyorsanız, bazen mesela ok başka yere gidiyor. Durun. Mesela bunun yerine de bunu koyalım. Şimdi mesela bazen ok başka yere gidiyor. Bunun sayesinde ok hiçbir yere gitmeyecek arkadaşlar. Dur, şuna bas. Şunları böyle hop, gördüğünüz gibi ok başka yerlere gidiyor. Gördüğünüz gibi oraya koyduğum şey de başka yerlere. Bunları öyle şekilde engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. Şimdi ikinci şeyimize geçelim. Çöp kutusu adını verdim. Mesela şu okları atalım hemen. Hemen değil yani böyle atıyorsunuz arkadaşlar ve yani bunu istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. İsterseniz aşağıya doğru bir depo yapıp sandığa bağlarsınız bunları ve kolay bir şekilde hani depodan ihtiyaçlarını alırsınız ve bunu hani kullandıkça değiştirip veya atarsınız veya daha güzel bir şekilde süslersiniz. Hani mesela dispenser koyarsınız, dispenser aşağı doğru atar. Şimdi ne bunu gösterdik, bunu da gösterdik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bana destek olmak için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.